kar getirmeyen hisse senetlerinden zekat verilir mi? diyor. Bu kar getirmeyen hisse senetleri belki bazı kimseler bilemezler. Büyük müesseseler kuruluyor, yatırımlar yapılıyor. Mesela bir sanayi müessesesi kuruluyor. Bir alüminyum fabrikası kuruluyor ve bin tane hissedar, bu işe hissedar oluyor. Hisse senetleri oluyor bunların. Bu hisse senetleriyle bu işe ortak olmuş oluyorlar. Burada meselenin iki yönü var. Bir, bu müessesenin kurulması için sarf edilen şey, İkincisi, bu müessesenin içinde hakikaten servet olarak, emtia olarak bulunan şeyler. Mesela kar getirmezse bu müessesenin içinde satıldığı zaman para olabilecek emtia vardır. O gün için talibi yoktur onun. Bunları arz ederler de talep olmaz. Stoklar vardır orada. Fakat ne zaman satılırsa paraya dönebilir, tahavül edebilir. İşte bu türlü hisse senetleriyle hissedar olan kimselerin orada emtia'ya iştirakları var ise şayet, mamelekleri var demektir. O orada kaldığı müddetçe bunlar zekatlarını verecekler. Tıpkı dükkanında bulunan mal gibidir bu. Ama diğer bir mesele var. Fabrikanın temeline, fabrikanın duvarına, fabrikanın çarklarına yatırım yapmış. Senetler oraya gitmiş, dışında da bir şey yok daha. Bu meselede hanifi bu zekat verilmez gibi bir hava içindeler. Fakat Malikilerin mesaleyi mürselesine teban, mecelle heyeti mecelleye yazmasalar bile mecelle tanzimi düşünürken bu mesele üzerinde müzakere etmiş, bu türlü yatırımların temelinden zekat verilmesi prensibine varmışlardır. Bununla şunu anlatmak istiyorlar. Diyorlar ki Servet şimdi ölü yatırımlara gidiyor. Bir taraftan arsalar, bağlar, bahçeler alınıyor, fiyatının yükselmesi bekleniyor, sonra parselleniyor ve satılıyor. Bir taraftan adam hiçbir zaman para biriktirmiyor, mütemadiyen fabrikasını tevsiye ediyor. Elinde hiç para olmuyor, emtia olmuyor ki biz bundan bir şey alalım, zekat alalım. Mecelle heyeti düşünüyor bu meseleyi. Ve diyorlar ki halkın faydasına uygun, maslahatına uygun şey şudur. Mesalihi mürsele diyoruz buna. Bu da bir hüccettir İslam dininde. Mesalih-i mürsele olarak halkın menfaati faydası için elverişli husus, bu yatırımların temelinden zekat almaktır. Mesela bir arsa ya tarladır ya değildir. Bir arsa tarla ise ekilecektir. Ekilmezse üç sene sonra sahibinin elinden alınır, başkasına verilir, ekeceğe verilir. Veyahut da bir arsa bağ ve bahçedir. Adam kendisi onu timar eder bakar, bakmıyorsa elinden alınır. Yok benim ticari malımdır diyorsa, ben bunu alıp satıyorum diyorsa, o zaman ticari emsi arasına ithal etmek gerektir. O zaman bir milyon arsaya yatıran bir insan her sene 25 bin lira o arsadan zekat vermesi gerekir. 10 sene durursa zekat vermesi gerekir. Bunun gibi apartmanlar da yaptırırlar. Mesela kendisi bir dairede otururken, bir daire kendisine yetiyorken 50 dairelik bir apartman yapar ve bunların hepsini kiraya verir. Kiradan aldığı paralarla da ayrı yatırımlar yapar. Yine mecelle heyeti düşüncesinde diyorlar ki, biz apartmanın maliyet fiyatına zekat tarih ediveririz. Kaç bari yapan olduysa ondan zekatını versin deriz diyorlar. Bu da maksat-ı mürseledir. İşte bu meselede bu açıdan Türkiye'de hanefi olan bu kanun bir araya gelip yeniden bir icma akdetmelerine bağlıdır. Bu icma akdedileceği güne kadar bu da benim sadece anlatmamdan ibaret kalacaktır. Senetlerin değerinden mi gelirinden mi diyor, senetin değerinden verilir.